Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaos. Sizlerle beraber The Invincible oyununun demosuna bakacağız. Hemen başlangıcımızı yapalım. Bu arada arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayalım. Invincible demoya hoş geldiniz diyor. Bu bir erken oyundur diyor. Ve oyun çıktığı zaman işte daha güzel olacak diyor. Yani standart. Her zaman olan şeyler. Biz bir astrobiyolojistmişiz. Adımız da Yasna'ymış. Ee, Dragonfly gemisinin bir elemanıymışız. Ee, oyunda başlıyoruz. Ne diyor? Yasna ile uzayda uyanıyoruz. İşte biraz ekipman falan filan. Cart curt. Zırt pırt. Ya bunlar işte standart klasik bu tarz oyun statları. Okuyalım diye bize zaman vermiş ama geçtirtmiyor da. Heh. Find the way to the camp. Şöyle şu kaskın görüntüsü şeyini çok güzel yapmışlar ha. Oo. Görüntü çok güzel oyunda. Sensitivity'ye ayaklarımız gözüküyor mu? Ay, elim gözüküyor ha. Çok iyi. Ama birazcık sensitivity açalım. Şöyle bir tık açsak yeterli olur diye düşünüyorum. Aynen. Shift standart hızlı koşma. Aha.
Thank goodness. Not everyone's in the field.
Birilerinin sinyalini aldık sanırım. Bir fenerimiz var mı? Ha, T'ye bastım bu çıkıyor. Tamam, bu çıksın.
This is Doctor Yasna reporting. Do you copy?
Ben Doktor Yasna'ya, beni duyabiliyor musunuz diyor.
I'm entering the campgrounds.
Kamp alanına doğru gidiyorum diyor. Abi çok güzel yapmışlar, şu grafiklerin güzelliğine bakın ya.
Is anybody out there? Ah.
O ne? Robot? Androbot?
Androbot. Androbot, follow my instructions.
Robot?
Androbot! Oh!
Aa, bozuldu.
Doctor Gorski, have you made changes to the Androbot's algorithms without telling anyone?
Robot nanay oldu.
Again? Oh, never mind.
Kimse de bizle konuşmuyor. Şuraya bir girek. Burada el çıktı. Ne varmış burada?
Ekipman falan. Buradan da bir girelim bakalım. Gıcır gıcır vıcır vıcır sesler geliyor. Bunları alabiliyor muyuz? Alamadık. Geç. Çok tatlı bir çadırmış. Aa, şurada biri var. Reis.
Doctor Krauter, didn't you hear me earlier? Doctor! Is everything all right?
Kafayı yemiş. Doktor? Pırış mı? Pırış dedi la adam bize. Doktor! Ha bir sarsla.
Please wake up.
Doktor ne gördün bu hale geldin doktor?
I report that I've located Doctor Krauter. He's in bad shape. I'm gonna examine him now.
Doktor mantar olmuş. Sesimi duyan var mı doktor? Bu kadar da yaklaşmıyor, saldırmasın şimdi.
Excuse me.
Doktorun ipini mi çekelim?
Yasna, can you hear me?
Astrogator.
Ha evet evet duyuyorum.
I've been listening to you for two hours.
İki saattir seni dinliyorum diyor.
Mars Seeker is dead.
No need to explain yourself, Doctor.
Benim alıcı nanay olmuş.
I know everything. The transmitter was still working, so I heard your reports. Glad you didn't lose your head.
Kafanı kaybetmediğine mutluyum diyor. Oğlum ne kaybettik?
Wait, please. I need to reconnect.
Abi biz de parçaları doktordan söküyoruz ha. Senin zaten ihtiyacın olmaz. Sen burada takıl.
Testing one, two, three.
Ah, copy you, Doctor. Loud and clear, but to the point.
Ha şimdi sesimiz iyi ve temiz diyor.
As I understand it, there's only Doctor Krauter in the camp, and he's not well.
Evet öğrendik onu, anladık.
I, I was just about to examine him.
Ne bileyim adam pırı pırı falan diyor. Bebek oldu adam.
Doctor Krauter, please don't be startled. I need to take your hand.
Adam fena olmuş. Bir şey mi yapmamı bekliyor? Ha. Ee, diyor.
Temperature normal. Pulse two. O two saturation is fine.
Evet. Adam normal gözüküyor.
Nothing physically wrong with the doctor.
Abi bu adam bir şey görmüş. Heh, bir tokatlayalım. Pırış pırış. Bak bakayım.
His pupils respond properly.
Pırış pırış.
Look at my finger.
Gözleri falan da doğru diyor.
No delay in reactions.
Normal diyor.
Yet no response to verbal communication.
None.
Conclusions, Doctor? Do you have any idea what's wrong with him?
Both mental illness and serious bodily injury could contribute to this condition.
Yani bir ha, zeka zekada sıkıntı olmuş adamda. Bir problem olmuş bu.
However, he wasn't suffering from any disorders, and there's nothing wrong with him physically. Epileptic seizure and chronic diseases can also be ruled out.
So what? He's just fine?
On the contrary, something's very and I can't tell what, which is
Abi kağıt üzerinde adam iyi ama işte malamat olmuş, baksana buna.
I'll prepare the infirmary. But first things first, the lander.
We need to get you all on board.
Okay, what should I do?
Ne yapak?
Please look for the mission log. It should include crucial data about the crew's activities. We have three more people to find, and you still need to designate a place for the landing.
üç mü? Abi bu zaten patates olmuş. Mission log nerededir? Buradayız. Harita büyük galiba. F ne diyor? Ha, F kapatıyor. Allah Allah. Ha şurada. Bak işte şimdi ha, biz erkenden buraya geldik. Şunları bir alak. Nereye baktığımı da anlamadım ki. Ha. Onları bana niye gösterdi ya? Ben ışığı şeyi almak istiyordum.
It's not a mission log, but it will do. Doctor Krauter kept records.
Doktor bir yazılar tutuyormuş, şey
Meticulous as always.
What's in there?
yapıyormuş diyor. Ne var burada diyor.
Hmm.
Abi Gorski
Doctor Gorski has moved away from the research sector to the west.
research alanından ayrılmış diyor.
Ah, that's right. He followed those deposits of metal.
West kısmına doğru.
Metal? That's why we have detectors.
Correct.
Mine died, but Krauter had one as well, didn't he?
Like everyone in the crew, Doctor.
Evet, herkes de varmış.
The most important thing is probably the landing coordinates.
Koordinat diyor. A Z yirmi üç on dört ya da on altı.
A Z two three one six.
on altıymış.
Noting. Three.
Oradan da bir şey çıkmadı. Bu.
Excellent. I'm uploading the data. Starting calibration.
Structures diyor. Burada meteor falan filan. Abi doktor ne gördü bu doktor ya?
Are you looking for the detector?
Yeah, just a sec.
Şu detektör. Bayağı da küçükmüş.
Ah, got it!
Please make sure it works.
Yani bence çalışıyor bak.
Okay, checked. I'm leaving the tent.
Ha, robot da gözüküyor. Şunu da alsaydık be kız ya. Fener lazım olurdu be. Yarısı karardı mı?
All right, now for the robot.
It's unresponsive.
Yes, I know. I'm currently trying to establish a connection.
Can I help somehow?
R'ye basınca
Just look for the others, Doctor. I'll take care of this myself. Get the tin head back on its feet remotely.
böyle bir şey çıktı.
And secure Krauter. I have everything I need, just...
Is something wrong with the connection, sir?
It's not working.
Lan bu da bize saldırırsa kaçamayız ha.
I'm not sure why. There's a relay transmitter in the camp, so the signal should be strong enough.
A relay. Ah.
Yasna, what are you up to?
One sec. I'm looking for it.
<sighs> What about the rest of the crew? You're gonna make them wait?
Bilmiyorum.
If the Androbot isn't working properly, I can't just leave Krauter like this.
Bu adamı nasıl bırakacağız abi? Robot çalışsın.
He might hurt himself.
Uh, fine.
Yok mu reset tuşu şuralarda ya?
Proceed as you deem fit.
I've got bad news.
He.
Our signal is far too weak to restart the Androbot.
Oğlum hava da bir kötüleşiyor ha.
Does it malfunction?
Not exactly. It's completely fried. I don't think a sandstorm could cause such damage.
Well, that's irrelevant now, Doctor. There must be a spare somewhere in the camp. Please search for it.
Kampta bir yerde bunun bir yedeği vardır diyor. Kamp bu kadar alan zaten. Şu mu? Bu ne? Şey nereden aç? Ha buradadır ya. Yine girdik bir yere. Aa balık.
Fascinating.
Did you find anything, Doctor?
Dur bakacağım.
Nice specimen. Oh, it's still alive.
Bakacağım bir saniye.
Ah, the fish Doctor Gorski caught.
Oğlum canlı canlı var burada.
Do you remember?
Yeah, I remember.
Bu ne abi? Parlayan ip var. Hocam bu makineyi nereden çıkartıyoruz? Metal dedektörünü ya. Bize metal dedektörü lazım. Değil. Heh. Abi bu çok güzel bir şeymiş ya. Aa böyle de bakabiliyorsun. Nasıl cebimize koyuyoruz geri? Bakalım şuradan ya. Şuraya gidip bakalım. Buraya çıkıyor. Bak şöyle bir şeyler gözükmesi lazım diyor. Bunu verdiyse boşuna vermemiş. Abi şu hareketler çok güzel olmuş ya. O ne? Ha bu. Abi şundan çok çatırtı patırtı geliyor ya. Bu mu olabilir mi?
Ah, I have the extra relay.
Excellent.
Aha.
The signal should be back as soon as it's turned on.
Bunu nereye kurak ama? Setup relay close proximity. Yakın bir yere. Kurayım. Aynen. Çek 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 çek. Hop. Çok iyi.
Very good. I'm connected.
Aynen. Şimdi Astrobot'a asist.
This is unlike anything I've ever seen.
Is it gonna work?
Çalışacak mı bu artık? Çalışsın da gidek hadi. Ne arıyorsak.
I'm rebooting the systems. That should help. Good, good. It's receiving instructions.
Ugh, I don't know if the Androbot should already be doing something.
Abi Androbot hala tıraş.
Is it still frozen?
Yes, unfortunately.
Hmm.
Bunlar gözüküyor.
Positronic brain.
Arada kontrol edelim.
It's correct readings. Receptors. Hmm.
Bu kadar zor değildir ya.
Aha.
Ah, it worked.
Bunu mu yapmak lazımdı iki saattir?
He moved.
Finally. Artie should be walking now. Does he? His positional data hasn't changed.
Artı, artı bana yürümesin de.
Well, <laughs> you can see that he really wants to go, but still can't. Uh, please check his legs.
Ayakları G G olmuş.
Could be the servo motor. Ah, that's it. Got you, you tin bastard.
Robot.
Uh, thank you, Doctor. I won't hold you any longer. Go get the rest while I finish here. And that's an order.
Yes, sir.
Tamam, ben gidiyorum o zaman robot. Şuradan geçelim. Ya bir fenerimiz de olaydı ama ya. Bunlar burada. Bunu orada bir şey var ha. O ne? Ha. Böyle kokusuymuş. Bundan da var. Ya bize fenerimiz niye yok? Ben hala onu anlamadım ya. Bunları kullanana kadar bir fenerimiz olaydı. Şunu alak ya. Koşarak gideyim bari. Ne bunlar? Bunu açayım. Şey de gözükmüyor. Yukarı bakalım. Orada aralık var. Onu gördüm. Ha, ne diyor? Ayva! Daha öbür tarafa bakmadık.
Finally, it works.
Boş mu?
Krauter, five meters. Careful.
Landing place. Bir landing'e gidiyoruz şu anda da. Çok karanlık oldu ya. Buraya gireceğiz artık. Şunu da açalım da bir şey varsa görelim. Şuraya bir bakalım. Of. Korkuttun be kızım ya. Of yaptı. Şey buğulandı. Vizörümüz buğulandı.
I found the area marked by Doctor Krauter.
Heh.
There's no one around.
What do you think? Can we land the hopper safely here?
Bunu açalım.
I think so. Solid ground, a large flat area. We won't find a better place.
Entry point? Will it be fifty meters?
Değişik bir yere geldik hocam.
Air accessibility is paramount.
Yes, it's relatively clean.
Açalım. Buraya da bakalım. Koştuk diye mi acaba hufluyor kadın?
Aynen. Koşunca hafifliyor. Ya ben şuraya doğru çıktım ama yukarı çıkarsak daha çok şey görürüz diye düşündüm. Ama öbür tarafta da aklım kaldı. Aa, o ne? Burada bir bayrak var. Bizimkilerin bayrağı olabilir. Gidelim. Buradan da bir yere gidiyor. Yerler falan çok güzel. Aa, field flag.
Oh, damn!
Bak.
I seem to have gone too far. I can see the field markings that Doctor Gorski left behind, and haven't found anyone yet.
They all may have left the area, but before you move on, make sure to check the whole perimeter.
As long as I'm here, let's see if I can spot someone in the distance.
Hmm, right.
Abi o tarafa bakmadım ya. Bak şimdi orada bir şey varsa aklımda kaldı.
Anything interesting?
Babacım bir saniye. Neyse gidelim ya. Yok abi bir şey yok. Bir şey göremedik ya. Atla. Neyi görmemi istiyorsun?
Unfortunately, no. I'm going back.
Kimse yok, kimse yok, hadi. Geri mi? Buradan böyle gösteriyor. Neyse o zaman geri gidelim. Pıçık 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 gidiyoruz. Arada gözümüz gözümüz kararıyor, bir şeyler oluyor. Heh, şuraya bir de bakalım ya. Bura ne abi? Bak, grafikler çok şahane değil mi ya? Duvar kağıdı gibi, şuraya bak. Açalım. Evet, bu ne? Değişik bir şey var burada. Kapat.
I'm entering the research area. Clear for now.
Diyorum.
Tracker?
Silent. By the way, what did they find here?
Oh, right. You don't remember.
Bak aha işte.
A piece of metal sticking out of the ground. Sounds...
Metal var abi. Aha.
Got someone. I'm following the signal.
Aha. Şu hizada.
It's here. I can see the structure.
Ama ona da bakalım.
I'm in the right place.
Understood. Please continue.
Da ne abi bu? Hemen bir detektörümüzü çekelim.
Ne? Aa bak. Nerede gözüküyor? Yukarı bakalım. Bu cihaz çok iyi olmuş ya. Bunu niye istedim benden şimdi ama? Ha, ne yapacağız ki ya? Gidelim buradan. Şurada dur. Ha, bizim tracker'dan şey gelmişti, dur. Heh.
Huh.
Aa.
There's something on the ground.
Yerde bir şey var ama bu ne? Bu adam değil.
It's a journal.
Günlük buldum adam bulacağım diye.
Geological cross-section. Measurements. These are Marit's notes.
Ha, suyun altında bir hayvan olabilir, canlı olabilir mi
<gasps> She must be somewhere close.
We searched the entire area thoroughly.
diyor. Deniz yaşamı diyor. iki yüz metreden falan. Geç bakayım sayfayı. Milyon yaşındadır diyor yani diyor. Şöyle fracture bulduk diyor. Bak aha konuşmaları. Da yani çok da anlamadım ya. Biraz yürüme simülasyonu bir oyun ama. Oraya nereden geçeceğiz? Şuradan mı? Aynen öyle. Kızım sen de iki adım atıyorsun. Vallahi nefes nefese kalıyorsun ya. Çık çık heh. O ne? Lan backpack bulduk bu sefer de. Adam değil bu.
The signal's coming from a cast-off backpack.
Bunun altında mı kalmış adam?
I'm close, but I can't see her.
Çantayı elle. Ah! La kız yanımızdaymış.
She's here. I found her.
La buldum buldum.
What's her condition?
Marit!
Kız.
Marit.
Kalk. Aa. Ulan çok heyecanlı yerde bitirdiler. Ben de merak ettim. İki saattir yürüyoruz ortalıkta. Ne olacak ne bitecek diye beklerken. Bu kadarmış. Neyse o zaman. Bir kanat çırpma sesi kaldı arkada ama. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. The Invincible'ın demosu da bu şekildeymiş. Yani bunu herhalde wishlist'e atarız. Ona göre de bakarız artık oynayalım mı oynamayalım mı diye. Duruma göre. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı ve like atmayı tekrardan hatırlatayım, unutmayalım. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.